Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber YouTube'daki abonelerimizi, izlenmelerimizi nasıl yükseltebiliriz ona bakacağız, onu konuşacağız. Arkadaşlar bu kanal zaten bir önceki videoma girip bakın. Yani 2037 2370 abonesi var ya. Bunların hepsini birazdan göstereceğim sistem sayesinde yaptım. Bir önceki videomuza girip bakarsanız göreceksiniz. Arkadaşlar hesap.com.tr sistemi, öncelikle sistemin linki açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıklıyorsunuz. Hemen aşağıda linki göreceksiniz. Kayıt olduktan sonra böyle bir arayüz sizleri karşılıyor. Dostlarım sistem ileri seviye gelişmiş bir sistem. Yani diğer sistemlerle kıyaslanamaz. Çünkü abi online olarak ne arıyorsanız her şey var. Ve paket fiyatları da aşırı derecede baya baya ucuz. Birazdan göreceğiz. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ve bu sistemin çok güzel bir yandan bahsetmek isterim. Çekilişler günde en az 5, en fazla 20 adet çekiliş olabiliyor. Bugün toplamda 12 adet çekiliş var. Hepsi de birbirinden değerli. Bence zaman kaybetmeyin, direkt gelip çekilişlere katılın, kazanan sizler olun. Şimdi dostlarım bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Bakiye yani ekleyeceğiz. Direkt bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde ise Papara, kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, İninal, Tosla mevcut. Herhangi birini seçip ödemenizi yaptıktan sonra direkt sosyal medyayı seçiyorsunuz. Burada sadece YouTube değil, dilediğiniz sosyal medya hesabınızı şifre vermeden tek tıkla yükseltebiliyorsunuz. YouTube'a bir defa geldik. Arkadaşlar her şey var. Abonemi, beğenimi, izlememi, yorumu, canlı izleme, her şey sistemde mevcuttur. Hemen aboneye geldik. Paket fiyatları direkt gözümüze çarpıyor. Abi 500 adet gerçek abone 86 TL. 1000 adet abone 150 TL. Hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey. YouTube gibi platformdan bahsediyoruz. Yani takipçileri, beğenileri zar zor yükselen aboneler, özür diliyorum. Zar zor yükselen bir platform ve bu sistem sizlere böyle bir kolaylık sağlıyor. Bence kaçırmayın. İstediğiniz kadar satın alabiliyorsunuz bu arada, bilginiz olsun. Hemen satın ala geldik, onaylıyorum diyoruz ve kanal linki istiyor bizlerden. Hemen kanalın bağlantısını kopyaladık. Direkt gelip yapıştır dedikten sonra arkadaşlar satın almak istiyorum bastığımızda en fazla 2, bilemediğiniz 3 dakika içinde geliyor. Zaten arkadaşlar ben bu kanalı, yani diğer videolarıma girip bakın, bu kanalı hesap.com.tr sayesinde yükselttim. Hiçbir sorun yaşamadım. Siz de yaşamayacaksınız. Eğer ki bir şey olursa burada mağaza ulaşabilirsiniz. Veya alt köşe canlı destek butonu var. Oradan da sisteme ulaşabilirsiniz. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.